Futbol.
Of la, ne güzel çekiyor.
Her an.
Gel. Şşt, gel küçük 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 küçük. Dinlemiyor da bak şuna bak küçücük. Ya küçük ne lan? Kedi geliyor ya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Gel. Anam pek tatlı kediye bak şuna bak şuna. Pisi pisi. Köpek de tatlıydı da gelmedi.
Ön kamera abi de.
iPhone gören masum bundan gelişmiş.
Hikaye anlatıyoruz değil mi? Komik hikaye.
Abi sen asker hikayeni koydun diye videoya.
<laughs> Usta geçen ben anılarımı anlatıyorum. Bir konuya girdim. Öyle gaza da geldim. Kamerayı unuttum. Finalde diyorum ki sil onu diyorum çabuk.
Bayağı iyi. Ama koydum ben onu biliyor musun?
Allah Allah.
Yani montajı bitirdim.
Nerede video?
Yarın yayınlayacağım.
Allah.
Her, her cumartesi maç yapıyoruz ya. Maç video tarzında.
Gücünü
Orada durmaz.
Durur durur.
Vidası yok, vidası yok. Aşağı gidiyor. Dur la, ayna gitti.
Tabii ses geliyor ama jargon sesi. Onlar ne? Mi, mit, mit hoparlörden geliyor.
Nereden geliyor? O arada bir yapıyor.
Sanki araba bizimle iletişim kurmaya çalışıyor. Çok ağır konuşuyor.
<laughs> Diyor yeter, eziyet ettiniz bana.
Yeter, yeter.
Aa, kurban olayım Harun.
Ney bu?
Araba sohbetleri part bir.
<coughs> Araba sohbetleri.
Araba sohbetleri olarak yayınlarız.
Harun'un bir de çılgın projesi var.
Evet. Bunlar açılıyor evet. Kırtasiye alışverişi büyük büyük. Onun üzerine bir şeyler çekmeye gidiyoruz şu an.
Küçükken mesela kırtasiyecilerde şöyle bir dolandırıcılık vardı. Fasulyeyle çubuk veriyorlardı. Ben onu hiç kullanmadım. Hiç kullananı da görmedim ha. Yani o fasulyeler şey ya, öğretmen yazıyor. <laughs> Kırtasiyeyle parayı kırışıyorlar.
<laughs> Murat o çubuklarla dişini kurcalıyor.
Kesinlikle. <laughs>
O zaman yoktu lan diş sorunu.
<laughs>
Abi sen fasulyeyi niye suya yatırdın o fasulyeyi?
Bu şaka tutmaz.
<laughs>
Oyun hamuru mesela aldırıyorlardı. Ben bir kere oyun hamuruyla oynamadım. Ne evde ne okulda.
Oyun hamuru gene iyi abi be.
Yani o...
Ben ilk dördüncü sınıfa geçtik, bizden sözlük istediler. Ben gözlük gibi bir şey sanıyordum sözlüğü.
Kapat abi.
<laughs>
Şakalar yeter.
<laughs>
Mesela bir hoca ders yılında kaç yaprak gideceğini nasıl hesaplıyor? seksen yaprak kareli diyor mesela. altmış yaprak
seksende aynen.
Ya o da çok saçma kardeşim.
çizgili.
yüz yaprak iki yüz yaprak olsa ne olacak?
Ulan bir tane büyük olsun, ömürlük al bir tane.
Alır seneye de kullanırsın. <laughs>
Hayır, seni seksende durduran ne oldu?
<laughs> Niye doksan değil?
seksen beş olsa?
Bir de işin sıkıntılı tarafı şu. Mesela seksenlik yapıyor. Ondan sonra o şey gidiyor. Neydi onun adı? O sene bitiyor mesela.
Evet.
O defter direkt ya sobaya atılıyor ya çöpe atılıyor.
Valla ben kullanıyordum abi ya.
Ulan bilgiler kalıcı olsun. iki yüz yaprak al, üç yüz yaprak al. O seneye de bir önceki seneyi tekrar et.
Aynen öyle.
Peki defter kaplamaya ne diyorsun?
Şu an kaplama var mı acaba okullarda?
Aa bak o güzel işlenir, güzel bir konu. Onu işleyelim. Evde çekelim.
Siz, sen gene iyisin oğlum, biz şey gazete gazeteyle kaplıyorduk yokluktan.
Abi biz neyle kaplıyorduk biliyor musun? Ben biraz lükstüm ama.
Şey Hürriyet sabah postası yazıyordu ön sayfada.
<laughs>
Ben bir de bir şeyi anlamıyordum abi. Şu defter kenarı niye böyle kırışıyordu? Şu uç.
O bizde bizim e, yaramazlığımızdan dolayı.
Abi o yiyorduk falan ya.
Yo. Yok yok, defter kenarı lan şöyle katlanıyordu ya içe.
Yeni nesil şanslı, biz kitabı gidip kendimiz seçiyorduk.
Bir de pahalıydı.
Hoca e, hoca veriyordu mesela kitapları, gidiyorduk tek kitabı bulmaya
Hmm.
En
Ben iki,
çalışıyorduk.
ucuz kitabı.
ikinci el aldığımı da hatırlıyorum. Ha bundan gocunmam.
Hiç öyle.
İkinci el dururken sıfır almak zaten israf. Şu anda e, direkt verilmesi de kötü.
Okumuyorsun ki abi. <laughs>
Yani veriyorsan da sene sonunda top.
Para kazanmakla ilgili bir şey anladın mı? Hani yoksa bak test kitapları yapıyorlar, tamam mı? Şimdi biraz daha geliştirdiler herhalde. Firmalar var, test kitapları var. Çok kaliteli ve öğretici. Ama okuldakiler bilgi sadece böyle çok sıradan, anladın mı? Zevk almıyor ki okurken.
Bak araba gene isyan ediyor.
Artık kitaptan çıkılıp tabletlere de dönülebilir. Bir tablet teslim edersin, kitaplar tabletin içinde olur. Başka bir şey yapamaz o tabletle.
Onu yaptılar, bize verdiler abi. Ben lisedeyken tablet verdiler bize.
Ama sadece tableti kitap olarak kullanacağım.
Tamam işte o sistem vardı, yazılımını her şeyini girdiler.
Hmm.
Orada kitaplar da vardı, her şey vardı.
He, Fatih projesi.
Fatih projesi.
Hmm.
Orada öğretmenlerin adaptasyonu çok kötüydü. Öğretmenler tablet istemiyordu bizden. Gıcık oluyorlardı. Tablet istemiyordu hoca ya. Ben kitabım orada bak, tamam, normalde diğer kitabımı da getirdim, gıcıklığına çıkarmıyorum. Tablette var çünkü. Oradan açıp kontrol ediyorum. Hoca diyor yok diyor, bu olmaz, bunu kaldır. E hocam devlet vermiş bana. Demiş bu olur demiş, al demiş. Tablet vermiş ya. Paraya kıymış, bütçe ayırmış, tablet vermiş ki dersini bunda işte diye.
Devlet tablet veriyor, biz o tüplü bilgisayarla adımızı yazınca mutlu oluyorduk. <laughs>
<laughs> Şöyle hareket eden at değil mi böyle sağa sola gidiyordu böyle.
Ee,
<laughs> Ekran koruyucu.
lan çok ilginç ya, bilgisayar dersi herhalde artık ilkokulda yok.
Ne İsmail? İlk öğretimde var ya.
Bilmiyorum da biz biz zaten ilkokulda görmedik. Ben hiç bilgisayar dersi.
Ben ilkokulda ya ortaokulda gördüm.
Ortaokulda vardı.
Word'den yazı yazmayı, mail
Ne ortaokulda ortaokulda bitirdim.
Hmm.
göndermeyi falan öğretiyorlardı. Şimdi gerek yok. üç yaşındaki çocuk yani
O zaman Google'dan İstiklal Marşı'nı yazmayı bilmiyorduk. Bilseydik.
YouTube eğitiyorlar abi şimdi.
Enişte niye arıyor? Efendim? Efendim yeğenim.
Sen maça geldin mi?
Mersin'deyim.
Sıcak. Ben bilmiyorum spor.
ne oluyor lan?
Ya aslında anlatacak hikaye çok fazla da işte.
İrfan'a prim vermiyor.
Ne İrfan'a prim vermeyek.
<laughs>
Bizde beşinci altıncı sınıfa kadar kızlar evlilik çağına geliyordu ha. Erkekler sakal tıraşı oluyordu.
Abi bizim sınıfta yanlışım yoksa ortaokul lisede miydi?
E abi doğru.
Evli bir tanesi vardı.
Bizde
Lisede evlenmişti.
Lisede var.
altıncı sınıfta içeri girdi. Hocam dedi, yo hocam dedi Remziye'yi dedi götürmemiz lazım.
İsimli bipler. <laughs>
Nereye dedi dedi istemeye geliyorlar dedi Remziye'yi.
Bugüne.
Allah Allah.
He.
Allah. Sene kaçlar abi bu?
Biz geldik otuz beş yaşına evlenmedik daha.
Ama bizden
<laughs>
Sene kaçlar?
bizden önceki nesil sakal tıraşı oluyordu.
Ee, doksan altıda doksan yedide okula girdik desek iki bin üç.
Peki Konya'ya kesin dönüş ne zaman?
Nasip.
Kısmet.
Pılını pırtını toplayıp ne zaman gidiyorsun?
Vallahi abi çok teklif var. Konya'da stüdyo var, beni bekliyor falan da. Ben burada sevdik, sevdiğim insanlarla iş yapmayı daha çok seviyorum.
Bizi bırakmak istemiyorsun değil mi?
Abi bak şöyle bir durum var.
Vallahi bak orada
Ben Mersin'i e, şimdi söyleyeceğim de hoş olmayacak. Mersin'i bir türlü sevemiyorum.
ben de.
Altta gelecek olan yoluna.
Ama iş iş konusunda iş konusunda Mersin abi.
Şu evlerin güzelliğine bak.
Elleriyle mi çizmişler abi bunları?
Ee, ressamlar çiziyor.
Bak gene Ömer arıyor.
Şa-
Bakalım sınavı geçebilmiş mi?
Yok yok geçemiyorum.
Aa bak şurada daha güzel yerler var. Bak inci küpeli kız var.
Aleykümselam Ömer'cim.
Çok iyi.
Aa Mona Lisa var.
Mona Lisa var bak.
Vallahi iyidir, sen nasılsın?
Bak.
Çok iyi çizmişler.
İnci küpeli kız.
Kaza yapacağız, kapat.
Kent fırına gidiyoruz.
Usta yavaş git de şurayı biraz daha ağır alak. Ha? Şunu gördünüz mü arkadaşlar? İnci küpeli kız. İşte.
Kent fırına gidiyoruz. Bak Rıdvan bir şey anlatıyor, sen araya giriyorsun.
Oğlum burada video çekiyoruz, bir bırak bizi be. Evet burası da e, kaplumbağa terbiyecisi.
Osman Hamdi Bey'e saygılarla.
Ee, e tamam.
Bu kadardı. Gördünüz mü Mersin arkadaşlar? Duvarlarda sanat akıyor.
Azat'ı alacağız, çocuk oyuncumuz Azat.
Ha.
Çocuk oyuncumuz Toki'de mi?
Ee,
Allah'ım ya, çocuk oyuncu şey, çocuk köle olarak çalıştırıyorlar.
<laughs> Rıdvan Kevrek ev ziyareti pek yakında. Eğlenceli, güzel, komik olacak. İnanıyorum.
Komik ev ziyaretleri mi var?
Çünkü yaşam alanını çekeceğim.
yaşam alanını mı çekeceğim?
Çünkü bu tarz videoların devamı için beğenip abone olup like atmayı unutmayın.
Siz beğendikçe biz gezmeye devam edeceğiz.
<laughs>
Yani beğensinler, biz gezek. Ne olsun abi daha ya.
Aslında en güzel video şekli budur ha.
Eğlence abi ya, doğal hani.
Oturacaksın, sohbet edeceksin, gezeceksin abi.
Öyle. Bir de gezdiğin yanındaki insanlar önemli, anladın mı?
Hmm.
Böyle e, boş boş. <laughs>
Aynen şöyle bomboş adamlarla gezmeyeceksin.
Doğru diyorsun. <laughs> Öyle olunca insanın motivasyonu biraz düşüyor.
Konya'ya gittiğin günler nasip görmek nasip olur inşallah.
İnşallah beraber gideriz abi.
İnşallah.
Bir Konya vlogumuz yok mu be abi? Etli ekmek yerik.
Mesela
Başka ne şeyiniz var?
Ata binerik.
ben okul servisine de binemedim usta.
<laughs>
Okul uzaktı, gene binemiyordum.
Bir ara ben bindim abi. O serüvenleri az az yaşadım.
Okul servisine binen adam benim için zengin, zengin daha.
Şu an deprem de karşılıyor.
O, o dönem tabi.
Hmm. Okul servisi bizim için lükstü ya.
doksanlarda okul servisi yani zengin aileler.
Okul lükstü, okul servisi lükstü. Gerçi şu anda da gene lüks mü söyleyeceğim ama şey de lükstü. Özel okulda okuyan çocuklar gözümüzde çok büyüktü.
Zaten lüks abi. Hala da lüks ya.
Yani hani böyle bir kıyafetini bile gördüğümüzde diyorduk ki ulan bu özel okul. Bir de Anadolu liseleri çok iyiydi bizim dönemimizde.
Hmm.
Anadolu liseleri vardı. O zaman eğitim güzeldi ya. Bak fen lisesi vardı.
Fen lisesini kazanamasan Anadolu'yu kazanabilme şansın varsa oraya gidiyordun.
Evet.
Orası yoksa şey vardı.
Meslek liseleri.
Meslek liseleri, e, sağlık lisesi vardı, bir de düz lise vardı bizim dönemimizde.
İmam Hatip.
Eğitim sistemi mükemmeldi.
İmam Hatip de şeydi abi o zamanlar hani bayağı gidiyordu.
İmam Hatip yok.
Eğitim sistemi ne zaman çöktü?
İmam Hatip bizim dönemimizde o kadar etkili değildi.
Değildi değil mi? Doğru.
Evet.
Benim zamanımda şeydi böyle.
Senin zamanında yavaş yavaş etkili olmaya başladı.
Meslek lisesi gibi oldu İmam Hatip'te.
Aynen.
Herkes geliyordu.
Hmm. Ha,
Eğitim sistemi ne zaman çöktü? Onu da ondan da bahset.
Anadolu liseleri ve fen liseleri kapatıldıktan sonra çöktü. Fen liseleri hala var ama eskisi gibi değil.
Eğitim ne zaman çöktü biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, sistem çok iyi.
Me-
Bir gecede cahil
Ha,
me- mezun olan insanlardan hiçbir şey olmayınca <laughs> çöktü.
bırak.
bu arada eğitim sistemi hiçbir zaman için Türkiye'de iyi olmadı. O ayrı bir konu.
Evet.
Hiçbir zaman için iyi olmadı. Yani sadece bu döneme özel değil.
Bu da, bu da göz altına almayı
Yani şu an bu videoyu izleyen çocuk çocuklara sorsanız memur mu olmak istersin, YouTuber mu, YouTuber olmak isterim der.
Ya.
Kesinlikle.
Ama şöyle bir şey, YouTuber'da e, geleceğin mesleğidir. Yani hani artık meslek statüsüne alınacak ve bölümler, okullarda bölümler açılacak.
Ki okutuluyordu abi.
Yani
Acun Medya Akademi'de mesela bölümleri var. Ben bir başvuru yaptıydım bir ara.
yani sosyal medya hayatın bir parçası olduğu için yeni bir iş kolu oldu. Yeni bir bölüm olacak.
Okumanın artısı cahil kalmıyorsun, eksisi de okuyanla okumayan arasında hiçbir fark yok.
Şu anda hiçbir fark yok. Yani eğitim sistemi tamamen çöktü. Düzelir mi? Bence bir otuz sene düzelmez. Ülkenin de bir otuz kırk senesi çok sıkıntılı.
Bak mesela şu an bankada memur olarak çalışanlar var ya, bir diploma gerekiyor orada çalışmak için.
Niye lan?
Eskiden çaycı olarak girip müdür olarak çık- çıkabiliyordun.
Kesinlikle.
<laughs>
Eskiden çok şey.
Ha, küçük bir not daha düşeyim. Tamam, eğitim çok önemli, okul çok önemli, eğitim sistemi çok önemli. Ama eğitim sadece okulda değil arkadaşlar. Böyle bak, böyle bir eğitim olamaz.
Aileden de var.
Böyle size karşı böyle sallıyorum, bu da <laughs> sıkıntılı, hemen bırakıyorum. Ailede başlar eğitim, kendini geliştirirsin eğitim. Ondan sonra okul da sana katar, hayat da sana katar. Hepsi eğitimdir. Kendini olumlu yönde geliştirirsen olumlu olursun, olumsuz yönde geliştirirsen olumsuz olursun. Bu kadar basit. Yani eğitim sadece okulda değil arkadaşlar.
E, kültürlü insanla oturup sana katabileceği sohbette başka bir şey var, tamam mı? Sanayici bir adamın oturup sohbette, onun sohbetinden de sana katabilecek bir şey var ama farklı şeyler.
Ee, YouTuber'larla ilgili de arkadaşlar baktınız üç yıl, dört yıl, beş yıl böyle bir hareket yok, bırakın.
Bırak bırak.
Yani mal kendini normalde hemen belli eder.
Belli eder.
Bir süre tanıyın kendinize. Baktınız olmuyor, bırakın yani. Yormanın anlamı yok.
yani videolar bin izleniyorsa bırakın yani.
Bırakmasınlar. Şöyle bırakmayın, yapın ama şöyle yapın, hobi olarak yapın. Para beklemeyin o dakikadan sonra.
Kesinlikle öyle. Burada bana laf çakıyorlar ama ben
Sana değil.
Yani şöyle bir durum var.
tabii tabii.
Bir senede patlayan kanallar da var. Bir ayda patlayan kanal. Ronaldo bir milyon aboneyi iki saat içinde aldı. <laughs> Ama o kendi şeyiydi arkadaşlar.
Abi kaç oldu?
Şöyle bir durum var. Ronaldo içerik üretse tutar mı?
Ronaldo tanımasaydı
Tutar abi.
Ben tutmaz
olurdu.
Tanınmasaydı,
diyorum ya.
Tutar tutar.
tanınmasaydı on yılda geçse bir milyon olmazdı.
Bence tutmaz abi. Yani tamam abonesi patladı da içerikleri sarmaz gibi geliyor. Ha profesyonel bir ekip fikir verir, alır götürür.
Ya
Zaten öyle yapıyor abi.
Ama
mesela Messi ile bir röportaj yapsa tutar.
heh, sadece futbol videoları çeker diye düşünüyorum. O zaman tutabilir. Ha, hakikaten de futbolcu, adamın beyni futbol beyni yani.
Ya abi Ronaldo'nun onunla uğraşacağını sanmıyorum. Bir ekibi vardır. Onlara
Ya o futbol bittikten sonra gene de akılda
Ya ben sana bir şey diyeyim mi?
Şu an arkadaşlar
kalmak için
Ronaldo niyeydi biliyor musun? Ronaldo sadece şeydi, e, YouTube'un P R'ını yaptı.
Kesinlikle abi.
Yani YouTube'un reklamı. Yoksa iki saat içinde kim kapıya getirip <laughs> plaketi verecek? Biz plaketi üç ayda alamıyoruz.
arkadaşlar şu an dedemin mezarının oradan geçiyoruz.
Ama orada direkt abi.
Bir Fatiha
Evet.
tüm ölmüşlerimize.
varsa alırız.
Evet. El Fatiha.
Murat da şimdi e, din üzerinden prim kastı. Az
Murat
Aynen.
değilsin Murat.
Fatih'i hızlı bitirim diye acele etti.
<laughs> İlk yüzüne süren kazanır.
<laughs>
Yapma bak, din şakası yapma.
Fatiha challenge. Tövbe estağfurullah.
Çok rekabetçi bir yapım var hocam. Hoca El Fatiha dedim ilk ben bitirmeye çalışıyorum diye.
Şeye gittiniz mi abi hiç böyle e, okul bittikten sonra yaz Kur'an kursuna, camiye falan?
Gittik.
Gittik. Öğrendik de. Ama e, yo ben şu an harflerin hepsini tanıyorum da işte.
Unutuyorduk sürekli, tekrar başlamak. Ben sadece ezbere biliyorum harflerin hiçbirini.
Burası da Toki arkadaşlar. Şura şehir hastanesi.
Mersin turuna devam ediyoruz kaldığımız yerden. Rıdvan Kevrek rehberliğinde, Harun Kevrek şoförlüğünde.
Toki'de iki bin onda elli bindi. elli bine çok diyorlardı.
Murat
Aslında Mersin turu arabayla olabilir ha usta.
Hmm,
Şehir dışında olan Mersinliler izler.
ya hangi şehir hangi e, şehre gitsen olur, sıkıntı yok.
Şükrü telefonu açmaz bir defa. O yüzden bastır.
Açar açar aç ara ya.
Burada ne var abi de? Fırın burada mı?
Toki fırının servisçisi.
Sayın Rıdvan Kevrek, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi abi.
Ben de iyiyim, sağ olun,
Diğer taraftan gel diğer.
Gelme yavrum bu tarafı
teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
gel. La oğlum manyak mısın abi?
Şurayı ver bana doğru Ortaya
Bak videoya çıkayım ha, tamam mı?
Çıkacağım buna.
gelsin.
He tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi abi.
E tamam hadi görüşürüz.
Azat sen de bir şey söylemek ister misin?
Ne diyeyim ben?
Okul açılıyor. Ne hissediyor?
İyi.
Ne?
Baban sinirli değil mi sana defter kalem alacak diye?
<laughs>
Bu anlık
Oo.
Azat, eğitim sisteminin eksiklerini söyle bize.
Ha. Şey.
Okulda ne olsa güzel olur.
Halı saha ister.
Güzel.
Güzeldi. Okulda ne olursa güzel olur. Güzel.
Her şey.
Halı saha ister misin?
Okulda bak hayalindeki okul nasıl bir şey onu anlat bakayım.
Havuz olacak.
He he havuz olacak.
Halı sağlık, başka bir şey istemiyorum.
Havuz, halı saha, basket sahası.
Halı sahalı okullar var ha.
Var aynen. Bu halı saha videosunu Azat çekti arkadaşlar. Keşke içi, keşke içeriye katsaydım çocuğu.
Çekemedi.
Şey yani. Tellerde çok bir şey gözükmüyor ama iyiydi gene.
Usta şuraya bir dönsene ya şöyle. Şu Mersin görüntüsünü halk görsün ya. Arkadaşlar burası da kuşbaşı. <laughs> Kuş bakışı Mersin.
iki x yap abi.
Şöyle.
Limanı göster.
Hatta ustayla beraber Mersin manzarası yapalım.
Ben de şöyle mi durayım?
Bir bakış at. Bakış at.
Dur beşe Allah.
Oğlum nasıl açılan?
Seni yeneceğim Mersin bakış at.
Zaten sadece şu pislikler çıkıyor.
<laughs> Pislikleri seyrediyoruz gibi olmasın, dur.
Seni yeneceğim Mersin bakış at.
Dur bir dakika.
Olmuyor usta.
Şimdi oluyor mu?
Yok. Sadece pislik çıkıyor. Arkadaşlar Mersin'in güzelliklerini gördünüz. Bunlar da Mersin'in pislikleri. Onları da görün.
Ya Mersin'e özgü değil, Türkiye'nin her yerinde var. Belki dünyanın her yerinde var. Gezmedik, bilmiyoruz.
Bakarız abi. Kurguda atarız. Evet.
Bugünlük bu kadar yeter.
Azat konuş biraz ya.
Ne, ne diyeyim?
Eğitim sistemi, <laughs> sohbet, muhabbet.
Şeyde.
İleriden sağa dön istiyorsan. Aşağı inmez mi?
Videolarda oynuyorsun şimdi Azat, sen ünlü bir çocuksun.
Sen bilirsin.
Ee, çocuk oyuncusun.
Okulda tanıyan oluyor mu?
Ha? He.
Tanıyan oluyor mu? Allah Allah.
Ne diyorsun?
Ne diyorlar?
Aa bu
Ne diyorsan videolarda oynuyorum diyorum he.
resim çekiyorlar mı?
Yok.
Telefonu yok ki çocuğun.
Azat diyelim ki geldiler de e, öğretmenin dedi ki sen videolarda oynuyorsun, sana torpil beş verdim. Ne dersin?
Bir şey demem.
Bana hakkım olanı verin.
Yok, bak belki bir şey demem değil. Bana hakkım olanı verin diyeceksin.
Kameralar oyna lan biraz.
<laughs> Tam kameralar karşısında onu söyledim.
Bağır bağır konuş.
<laughs> Sonrasında git al. Yok
Bir
Azat şu,
Azat, hiçbir zaman için hak yeme.
şey demem.
Azat şu özgüvenini biraz çıkart artık. Konuş bağır.
Ben bilmiyorum.
Ne?
Ben bilmiyorum. Ne biz de bilmiyoruz oğlum. Bir şey bildiğimiz mi var? Konuşuyoruz öyle boş boş. Hayır Rıdvan'a.
Eğitim sistemini de biz eleştirdik ya, yazıklar olsun bize.
<laughs> Bu iyiydi.
<laughs> Bakıyor diyor lan bunlar daha lise mezunu, eğitim sistemini eleştiriyorlar.
Bir de insanlar şey diyor, dinliyor böyle.
Milli Eğitim Bakanı davet yolluyor. Anlatın lan nasıl olsun?
Ne anladın mı anlatmadın?
<laughs> Nasıl bir sistem istiyorsunuz söyle lan.
Anlat yap.
Beden eğitimi derslerinde öğretmen bizden top parası topluyordu.
<coughs>
Halı sahaya geçtim.
İlk iki ders beden oldu mu sivil gidiyordunuz mu?
Ee, bizde de vardı.
Beden eğitiminde zayıf olan bir öğrenci var mı hiç?
Beden eğitimi arada bir hoca böyle tuhaf tuhaf hareketler yaptırıyor ama genel olarak serbestsiniz diyor.
Var ya. Öyle abi, bir top veriyordu. Herkes oynuyordu böyle.
İlk, ilk zamanlar ilkokul yağ satarım, bal satarım, ondan sonra yok başka bir şey.
Ne ne
Şey oynuyorduk ya, e, şeyi hatırlıyor musunuz? Hiç oynadınız mı? Böyle ortada mendil tutuyordu, iki kişi koşup mendili alıp.
Yağ satarım, bal satarım değil mi?
O ya
oynadık onu, yok o başka.
Yok.
sanatlar mı oynadık?
Mendil yarışı gibi bir şey.
Mendil yarışı mıydı neydi?
Böyle yuvarlak
Yani
Beden eğitimi dersinde <laughs> mendil yarışı oynuyorduk.
yapıyorlar.
Ama güzeldi ya, çok güzeldi onlar.
aktivite eğlenceliydi abi. Farklı şeyler.
İlkokul çocuklarına top vermek istemiyorlar.
Ne e, ilkokul hangi okulda okudunuz?
Necati Bey.
Vallahi bilmem ben Atatürk Lisesi'ydi.
Necati Bey.
Ben Paz Kahramanmaraş Pazarcık Nurettin Aydın İlköğretim Okulu ama geçen gün gittim yıkılmıştı.
İlkokuluydu. Adam hatırlıyor ha.
Yani en son gittiğimde yıkılmıştı, deprem öncesi gitmiştim. Yeni bir bina yapılmıştı arka tarafa. Okulun <laughs> yönü değişmişti. Normalde bu tarafa bakan okul böyle olmuştu yeni yapılan. Yani hani orada okumuşsun.
İlkokulda futbol turnuvaları pek
Biz yaptık.
Aa, efsaneydi.
Şampiyonlar Ligi gibi.
Biz e, şeyde orta ikide orta üçleri yenip şampiyon olmuştuk.
Biz de şampiyonuz.
Taraftar şarkılarını hatırlıyor musunuz?
Benim benim
Ee, pompon kızlar mı?
Şimdi bizim, bizim
He.
<laughs>
sınıfta altı kişi vardı. Turnuvaya yedi kişi katılıyordu. O zaman Hüseyin diye bir tane arkadaşımız vardı. İyi oynuyordu. yedi A'daydı. Yok, yedi B'deydi, biz yedi A'daydık. Çocuk iki takımda da oynuyordu. <laughs> Bizde de oynuyordu, o şeyde de yedi B'de de oynuyordu. Rakip olmadık. Olsaydık ne olacaktı? <laughs> İlk yarı bizden, ikinci yarı onlardan.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Şöyle bir YouTube kanalı aç. Böyle okullarda yapılan futbol turnuvalarını çek. Yemin ederim patlar. Herkesin bir özlem, özlemi vardır futbol turnuvasına.
Haruna biz kazandık.
Onu şeyde belki İbrahim abi de başlatırız abi o seriyi.
Vallahi okulda
<laughs> Bak fikir çalma başladı şimdi.
Şimdi ben bir turnuva anımı
okulda izin vermeyebilirler.
Evet o sıkıntı alırız abi.
anlatacağım.
Okulda izin vermez.
Milli Eğitim'in izin vermesi lazım. Bir de ailelerin yazılı izni olması
Milletinden.
Biz altıncı
lazım.
Her öğrenciden izin almalı.
sınıftaydık. Bunu bunu bütün Necati Bey İlköğretim Okulu biliyor. Şike, şike yapıldı. altıncı sınıftaydık. beşinci sınıflarda Saddam Hüseyin diye bir arkadaş vardı. Ee, Iraklı. Onların takımına karşı oynuyorduk. Lakabı Saddam Hüseyin. Adamlar güçlüydü. Fizik olarak güçlüydü. Ee, yani güçlülerdi. Taştan gol attılar. Kimseye değmeden gol oldu. Levent hocamız vardı. Kulakları çınlasın. Gol verdi. Kimseye değmedi. Çocuk taştan aldı, kaleye attı. Biz de attık. Bizimkini gol vermedi. Hocam aynısı yok. Saddam yine sınıfında bir arkadaş kırmızı kart yedi. Dışarı çıktı, iki buçuk dakika kola aldı. Geldi bizim hakem Levent Hoca'nın yanına gitti. Hocam dedi şu kolayı şöyle vereyim. Maçı durdurdu. Maç üç üçtü. Levent Hoca soyunma odasına, şey öğretmenler odasına gitti geldi. Bir baktım maç dört üç onlar kazanmış.
Şu Kütahya porseleni de çek de var ya. İçinde ukde kalmasın.
Ne abi?
Tarihteki ilk şike Levent Hoca yapmıştı. Buradan kulakları çınlasın.
Şunu çeksene.
Arkadaşlar bir tane ünlü e, TikTokçu Keşfet İbocan kardeşimiz bize sesli mesaj atmış. Şimdi onu arıyoruz. Siz de beraber bir görüntülü konuşalım.
Görüntülü.
Okul anılarını anlatsın.
Evet.
İşi bırakmış değil mi?
Evet, çalıyor ama cevap vermiyor.
İş mi var?
Yani o turnuvayı bizim kazanmamız lazımdı Levent Hocam.
Bakalım.
Çupamızı verin.
Mahvettin bizi.
Bir arkadaşımız arabada sigara içmek istiyor.
Sat, Saddam Hüseyin de duyuyorsa ona da selam olsun.
Hayır.
Bitireceğim şimdi.
İbocan, selamünaleyküm. Ne yapıyorsun reis? Ayıp ediyorsun ha reis. Reis ayıp ediyor. İ- İbocan bize kızmış arkadaşlar.
İbo, İbo şu an YouTube videosundayız bak. Ne söylemek istersin?
İbocan reis, ilkokul anılarımızı anlatıyor. Sen de bir ilkokul anını anlat. Ben biliyorsun ben her şeyi çekiyorum. TikTok'ta her şeyi. İbocan reis, ben seni Urfa'da iki kere aradım, cevap vermedin. Ne zaman aradın? Ben seni aradım, dedim yarın görüşek diye aradım, cevap vermedin. E sen, ben sen bana cevap vermedin. Olur mu?
Yapma İbocan.
İbocan reis, bir tane hikayeni anlat ilkokul anılarını.
İlkokulda, ilkokulda neler yapardın?
Kaçardım.
Kaçar.
<laughs> Okuldan kaçardım.
Güzel ha, güzel okuldan kaçma hikayeleri de var.
İlkokulda mı kaçıyordun? Öğretmenin adı neydi ilkokul öğretmeni?
Vallahi hatırlamıyorum valla.
<laughs> Bu kadar da vefalı.
Kapattı.
Kapattı.
Hatırlıyor musunuz abi siz ilkokul öğretmenlerinizi?
Ben anlat, hatırlıyorum.
Sabiha Çiftçi.
Bak.
Emine Çelebi, e, Hanım Yıldız.
Sabiha Çiftçi okul ismi lan.
Yok şey lan, pardon.
Hanım Yıldız sonradan geldi.
Neydi lan ismi?
Dörtten sonra Emine Çelebi de önceki hocamızdı.
Ben ilk hocam şeydi, Firdevs Hoca vardı. Bir bayağı çok
Sabiha Bilgin miydi?
Ama şeyi çok seviyordum. Okulda etkinlik yapıyordu hocalar. Bazı hocalar e, parklara götürüyorlardı, sinemaya götürüyorlardı.
Grupta ne oluyor usta?
Çok iyi oluyor hocam.
Bilmiyorum ki.
Bizim makarna şey ay makarna diyor.
Biz bir defa şeye geldik.
Ne?
Atatürk
Hmm, spor salonuna götürdü.
Spor salonu. Bağır lan azıcık duysun.
Bir de parka.
Sesin gitmiyor ya, bağır.
Ben mutluyum.
Anlat Azat.
Gelemeyeceğim.
Öğretmenim bizi spor salonuna götürdü. Bir de parka götürdü.
bizi tiyatroya, tiyatroya götürmüştü bir defa.
Bu kadar.
Tiyatro.
Eee.
Ondan sonra şeye de götürdü.
Kimse gelmiyor lan.
Folk, e, opera.
Ben on kişi.
Şahmat Murat abiyle şey gelmiyor.
Opera da.
Selamünaleyküm.
Çek abime, okul alışverişi yapacak.
Çekelim.
Neler pahalı.
Abi sen alışveriş, okul alışveriş mi yapacaksın? İlkokul?
<laughs> Yok yok. Alışveriş yapacağız dedi ya, okul alışverişi.
Ha yok yok. A- alışveriş değil ya.
Ha, o zaman yanlış haber.
Yanlış haber.
Aynen.
Hocam şey araba söyledim mi?
Mersin haber.
Siz ne yaptınız, iyisiniz?
Vallahi İzzet Emigil geliyor şimdi, çekim yapacağız.
Nerede şeyin? Ee,
Ee Azat anlat, kendinden bahset biraz.
Adım Azat.
muhtemelen zaten
Bu bilgi yeterli.
Soyadım Kevrek.
Geçen gün geçtik. Selam verdik. Görmedi adam. Dedik acaba o muydu değil miydi? Kafamız komple karıştı.
Yeşil reflektörlüse kesin benim.
E, yok. Değil diyor.
Başka biriydi.
Güvenlik mi?
Öyle öyle.
He, güvenlik başka biriydi.
Tamam.
Gel gel.
Gel gel.
Okula gidiyor mu?
Okulda ne eksikleri var?
Okulda abi asansör yaptırmamışlar, bizi dördüncü kata kadar yürütüyorlar.
Baya büyük ne o kadar okul? Kaça gidiyorsun sen?
Ben sekize geçtim abi.
Sekize geçtin.
He.
Liseye mi gideceğim ondan sonra?
He.
Abi tövbe yarabbim. Oğlum.
Korkma.
Liseye gidecek çocuk ha.
Allah Allah. Lan ben liseye giderken sakal tıraşı oluyordum.
<laughs> Harbi bak bir şey var ya.
Bana ne?
Nesil küçüldü. Gel Azat. Sen kaça gidiyorsun?
Gel.
He tamam.
Üçüncü sınıfla lise liseye giden çocuk arasında ne fark var? Dörtle liseye giden.
Abi bir sene sonra liseye gideceğim.
Tamam.
Bir sene sonra.
Bir tane şeyde
Aynı lan.
Ama şey oluyor ya, bir sene içinde bayağı boya atabiliyorlar.
Sen kaça gidiyorsun? Sekiz.
Umut da burada abi, çeksene.
Umut sen daha büyük gözüküyorsun.
Umudu çekmiyoruz ya Umut.
Evet. Lise bir, üçüncü sınıf.
Umut verme.
Arada kaç sınıf oluyor? Beş sınıf mı? Altı sınıf. Altı.
Matematik evet.
Altı, altı yaş var ama
İkisine de bir soru sor bak.
Birinci sınıf Rıdvan Kevrek evet <laughs> matematik.
usta üçüncü sınıf lise bir.
Allah Allah.
He.
Abi yok.
Bir soru sor.
Niye?
Bak öyle.
O, okuldan bir soru sor.
<laughs> Niye? Niye ne bileyim abi. Yani.
Bir soru sor, ikisi bilecek mi?
Senin ismin ne?
Cebrail abi.
Cebrail, nerelisin?
Cebrail.
Urfalıyım.
Bak
Aha.
Oo, bizim hemşeri.
hemşeri çıktı.
Hadi lise bir ile üçüncü sınıf yarışması yapıyoruz. Beş kere dört.
Beş kere dört. Abi matematiğim kötü abi.
<laughs>
Azat var mı?
Yok.
Beş kere üç.
Abi matematik sorma, başka bir şey sor.
Rıdvan abi beş kere dört.
Ne?
Muhtarın görevleri. <laughs>
<laughs> Bir yılda kaç gün vardı?
He, bir yıl
<laughs>
Bir yıl otuz beş. üç yüz altmış beş. üç yüz altmış beş gün.
üçüncü sınıf iki sıfır önde. Peki bir yılda kaç ay vardır?
Bir yılda kaç ay var?
on iki.
Üç.
on iki ay. Üçüncü sınıf üç sıfır önde. Sen liseye gidiyorsun ha?
Abi daha geçmedim, bir senem var ya.
Bir sene varmış.
En sevdiğim bilgisayar oyunu.
En sevdiğim bilgisayar oyunu abi P U B G.
Hangi takımlısın?
Hangi takımın? Beşiktaş.
Şanlıurfa Spor.
Abi benim sevdiğim.
Beşiktaş'ın kalecisi kim?
Beşiktaş'ın kalecisi Mert Günok.
Sen söyle. <laughs> Bak üçüncü sınıf her dalda iyi.
Ne bileyim.
Ben
<laughs> Liseli, liseli çocuğu paylaş ha.
Tamam hocam.
Lise bir ile üçüncü sınıf bilgi yarışması.
Kapışması.
<laughs> Zoom yap yakın.
Dur dur üç x.
Yo yo, ısırtan bir tek.
O şakayı bir daha biraz daha uzatırsan o telefon birazdan kırılır.
Ama iyi çıkıyorsun ha. üç x'te böyle.
Lan oğlum çıkma. Kapat kapat.
Kolay değil ama herkesin sevgisini kazanmak.
Aynen.
Allah razı olsun.
Gerçekten öyle.
Bir